Peki ÖSYM soru kalıbı 1, yani konu ve ana fikir noktasında karşımıza çıkacak birinci aslında kalıbı görüyoruz. Bu parçada asıl anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Bir kere ilk önce bu soru kalıbıyla bize neyi sorduğunu yakalamamız gerekiyor. Asıl anlatılmak istenen dediği zaman eşittir ana fikri buluyoruz. Ana fikir aslında biraz önce de söyledik. Paragrafın üzerinde durulan konunun neden yazıldığı. Burada biraz önce de söyledik. Yazar burada bize ne mesaj vermek istiyor? Bize ne anlatılmak, yani ne anlatmak istiyor? Bunu tespit etmemiz gerekiyor ama burada o zaman ilk önce yapmamız gereken şey şu: konuyu tespit etmemiz gerekiyor. Konu. Paragrafı okuyoruz ve acaba burada bize konu olarak ne vermiş? Konudan hareketle bu sefer diyoruz ki ya tamam yazar bunu yazmış ama acaba bunu yazarken neyi hedeflemiş, neyi amaçlamış, neden bunu vermiş, bize vermek istediği mesaj ne? Bu soruyu kendimize sorup parçada bunu arayacağız ki genelde tabii ki ilk ve ya da son cümlede çıkabildiği gibi genel olarak tabii ilk ve son cümle belki biraz daha ön plana çıkıyor ama diğer cümlelere de dikkat etmek gerekiyor. Çünkü yeni nesil sorular biraz daha aslında ters köşe yapmak ya da başka yerlerde de burada karşımıza çıkabileceğini göstermek. Peki hemen 2019 çıkmış TYT sınav sorusuyla buna bir bakalım. Diyor ki ilk önce soru şu: bu parçada asıl anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi tabii ki ilk ve son cümle mantığıyla konuyu yakaladıktan sonra burada aslında konuyu yakaladıktan sonra yazar bize ne vermiş noktasında ilerleyeceğiz. Burada özellikle yeşili çizdik. Ya aslında romanlardan bahsedip bu romanlar sömürgeci mantığı etkilemiş ve beslemiştir. Bir kere zaten sömürgeci mantığı etkileyip beslemesinden ve romanlardan bahsediyor olmasından otomatikman Edirne'ye gidiyoruz. Neden? Sömürgeci bir kere kimlik inşasında şövalye romanlarının, yani romanların pay sahibi olduğu ki bunları beslemesi pay sahibi olduğunu gösterir. Ve yine söylüyoruz, ilk önce konuyu belirleyip konuyu belirledikten sonra yazar bize neden bunu sormuş, bunu görerek doğru cevaba çok rahat ilerliyoruz.